Aşırı mübarek insanlar, hepinize Lübnan'ın başkenti Beyrut'tan selamun aleyküm. Şu görüntüden de anlaşılacağı üzere uyanalı pek fazla olmadı. Ben 3 gündür Beyrut'ta bulunuyorum. Bir konferansa davet edildim. Konferans bitti. Gelmişken de ecik daha kalayım dedim. Çünkü Lübnan'ın mutfağı ve gezilecek bir sürü yeri var. Şimdi birazdan Beyrut'un sağını solunu ve Lübnan'ın diğer gezilecek, görülecek yerlerini gezmeye başlayacağım. Otelin çatı katından size bir Beyrut manzarası göstermek istiyorum devam etmeden önce. Buyurun efendim. Ve biz şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu Lübnan gezimizi tek parça değil de parçalara ayırmayı düşünüyorum. Ve bu video serisini farklı bir noktadan başlatmak istiyorum. Lübnan Dağı'ndan oraya doğru gidiyoruz ve oraya doğru giderken karşılaştığımız manzara muhteşem. Size de birazdan göstereceğim. Lübnan daha önceleri Osmanlı hakimiyeti altındaydı. Ondan sonra Fransa'nın hakimiyeti altına giriyor ve 1900'lü yılların ortalarında ancak bağımsızlığını ilan edebiliyor ve resmi olarak 1943 yılında bugünkü bayrağını alıyor, bugünkü bayrağını kullanıyor ve benim ilk olarak bahsetmek istediğim ise Lübnan'ın bayrağı. Lübnan'ın bayrağının bir sürü sembolü var. Kutsallık, ebedilik yani ölümsüzlük ve güç gibi. Bunun dışında fedakarlık ve barışı da simgeliyor, sembolize ediyor. Ve Lübnan'da 18 tane farklı dini grubun olduğu için herkesin kabul edebileceği bir bayrak olması gerekiyordu. Nötral olması gerekiyordu. Lübnan'daki dini grupların çoğu Hristiyanlardan oluşuyor. Grupların çoğu onlardan oluşuyor. Ama Müslümanların sayısı Hristiyanların sayısından biraz daha yüksek, biraz daha çok. 14 tane Hristiyan grubu bulunuyor. Mezhebi de diyebiliriz buna. Geri kalan 4'ü ise Dürziler, Aleviler, Şia ve Sünnilerden oluşuyor. Ve Lübnan'ın bayrağının ortasında sedir ağacı var. Türkçesi öyleymiş. Onu da yere öğrendik. Onun bulunduğu bir ormana gidecek, Lübnan'ın en büyüğü. Oraya vardığımızda Onunla alakalı bilgiler vereceğim. Şimdi Deir el Kamer'e geldik. Efendim, Deir el Kamer'den hayırlı sabahlar. Lübnanların ağzıyla telaffuz şekli Deir el Emer. Şimdi burada bir fırın var. Orada kahvaltı yaptıktan sonra manakiş yiyecek veya menaiş, yine Lübnanların telaffuzuyla bu şekilde söyleniliyor. Menaiş yedikten sonra Lübnan dağlarına doğru devam edip orada bir Dürzi şeyh var. Onunla buluşacağız. Konferansta tanışmıştım kendisiyle. Misafir olarak bizi kabul etti. Allah razı olsun kendisinden. Dürziler hakkında daha önce hiçbir şey duydunuz mu bilmiyorum. Çünkü fazla bilinen bir grup değil kendileri. Ağırlıklı olarak Suriye'de bulunuyorlar. Lübnan'da varlar. İsrail, Filistin ve Ürdün'deler. Dünyanın başka yerlerinde de bulunuyorlar ama en çok bu dört ülkede bulunuyorlar. Bunun dışında Beyrut'ta da varlar tabii ki de şehirde ama yüksek yerlerde oturuyorlar. Mesela Suriye'de Golan Tepelerinde, efendime söyleyeyim. Lübnan'da ise Lübnan dağlarındalar kendileri. Biraz onları ziyaret edeceğim. Sonra yoluma devam edeceğim. Evet, gittikçe yükseliyoruz ve hava sıcaklığı da bayağı bir düştü.
يلا.
Kendini belli ediyor.
ما نفوت.
Buradaki abimiz Dürzi'dir kendisi.
يلا.
Şıktır. Şimdi iniyoruz. Onun yanındaki de taksi şoförü. Dürzi abimize tekrardan döneceğiz birazdan. Ama önce ben yüksek müsaadenizle bu ağaçla alakalı bir bilgi paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, rakım 2000 metre, hava cidden soğudu. Ben de şu an konuşmakta biraz zorluk çekmeye başlıyorum. Elim titriyor. Titriyor derken hava soğuk, öyle aşırı bir şey olduğundan değil. Anlatmak istediğim olaya gelelim. O Lübnan bayrağındaki sedir ağacının şöyle bir hikayesi de var.
Efendime söyleyeyim, Süleyman Mabedi'ni hepiniz duymuşsunuzdur. Bugün Mescidi Aksa'nın olduğu bölgede eskiden bir mabet bulunuyordu. Bunu Hazreti Süleyman yaptırmıştır. Ama ondan önce babası Hazreti Davud da yapmak istemiştir. Hazreti Davud Süleyman Peygamber'e kutsal kitapta anlatılan hikayeden bahsediyorum. Bible oluyor yani. Orada nasıl yapacağını, neler getireceğini, neler gerektiğini anlatmıştır. Kral Süleyman da mabedi yaptırmak için, yapmak için sedir ağacı getirmiştir. Sedir ağacı da Lübnan'dan getirmiştir. Biraz da kamerayı çevirip öyle anlatmak istiyorum. Şu mikrofonu da bir ayarlayayım.
Sedir ağacı ve Süleyman Mabedi hakkında anlattığım detaylar biraz önce Bible'da geçiyor dedim. Doğru, Türkçesi kutsal kitap oluyor. Onun da eski ahitlik bölümünde anlatılıyor. Yani Tanakh oluyor. Tanakh da Yahudilerin kutsal kitabı. Yahudiler Hazreti Süleyman ve Hazreti Davud'dan bahsettikleri zaman peygamberden ziyade onlar hakkında kral diye hitap ediyor, kral diye bahsediyor. Ben de eski ahite göre anlattığım için, o versiyonu verdiğim için Kral Süleyman ve Kral Davud dedim biraz önce. Peki Süleyman Mabedi tam olarak neredeydi? Bugün üzerinde Kubbetü Sahra'nın bulunduğu, kayalığın olduğu alanda bulunuyordu. Aslında bu mabedi Kral Davud yapmak istemiştir ama elini kana çok buladığı için Tanrı ona müsaade etmemiştir. İmkanı ve gücü olmasına rağmen o yapmadı. Oğlu Kral Süleyman yaptı bu mabedi. Eğer Süleyman Mabedi hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bence eski ahide bir göz atın çünkü baya baya detaylı anlatılmıştır. Efendime söyleyeyim, dünyanın masrafının tuttuğu, inşaatında binlerce insanın çalıştığı, ondan sonra bu sedir ağaçlarını Lübnan'dan nasıl getirdikleri her şey anlatılmıştır. İnşaatında birinci sınıf ve en kaliteli, en değerli malzemeler kullanılmıştır. Hatta bu mabedin içerisinde kutsalların kutsalı denilen bir bölüm bulunuyordu. O bölümde de ahit sandığı bulunuyordu. Peki ahit sandığının içerisinde ne vardı? Onu da siz araştırın. Vallahi kusura bakmayın, konu konuyu açıyor işte, ne öreyim. Sedir ağacının sembolik öneminden bahsetmek istedim size biraz.
Arkada kaldı. Bu arada ilk bilgi de vereyim. Bu sedir ağacını Süleyman Mabedi'nde kullandılar. Bunun dışında Mısırlılar sedir ağacından elde ettikleri Hapix, Türkçesi reçineymiş. Onu da Google Translate yaptım. Reçineyi eskiden firavunların mumyalama sürecinde kullanmışlar ve Fenikeliler de gemilerde kullanmışlar sedir ağacını.
هذا كله هنا اسمه مرج، يعني مكان فسيح. طائر اسمه قاع، مرج قاع. مهمة جدا هذه الشجرة، مهمة جدا.
Bu ağaç önemli diyor. Bu arada şeyhimiz diyor ki bu ağaç 1000 liradaki olan, 1000 pound'daki olan bu ağaç, bu ağaçmış. Şimdi devam ediyoruz efendim. Yemin ederim beynimize oksijen gitti. Hadi bakalım. Gerçi yemin etmeye gerek yok. Beyne zaten oksijen gidiyor da <laughs> sanki böyle hissediyormuşsun gibi. Veya şöyle söyleyeyim, yaşadığını hissediyorsun. Şeyhimizin evine geldik. Şimdi manzarasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Zeytin ağacı. Bak, zeytin ağacı var. Oo, elma ağacı. Maşallah. Şuradan bir tane koparırız birazdan. Şurada da bir tane elma ağacı var. Zeytin ağacı bulunuyor. Aşağıda elma ağacı. Evi dışarıdan bu şekilde gözüküyor. Allah'ım, şuradan manzara biraz daha güzel. Aa, dur, zeytin ağaçları var burada da. Ha. Gözüküyor değil mi? Ha. Bu şeyhimiz yani tesadüfen karşılaştığım birisi değil. Konferansta tanıştık kendisiyle. Burada çok önemli birisi. Lübnan'da, Lübnan dağlarında hem bulunduğu bölgede, şehirde başkanlık yapıyor. Hem bir kuruluşun başında duruyor, yardım kuruluşun. Onun dışında kendisi bir şeyhtir, Dürzi şeyhidir. Lübnan'da bayağı ünlü birisi, bayağı bilinmiş birisi. Onun sayesinde bazı yerleri göreceğiz. Normalde göremeyeceğimiz. Soracağım ne kadarına izin veriyor, ne kadarına müsaade ediyor. Ona göre. Yalnız şunu söyleyeyim. Dürzilik 1000 yılında kuruldu aşağı yukarı. Bundan 1000 sene önce. Ve yıllardır kimliklerini korumuşlardır. Korumuşlardır derken saklamışlardır, gizlemişlerdir. İnançları hakkında pek fazla bilgi sahibi değiliz.
1800'lü yıllarda ve 1900'lü yıllarda onların kitaplarını ele geçirenler olmuştur. Ve ele geçirdikleri için kütüphanelere dağılıp bazı araştırmacılar tarafından bazı bilgilere ulaşılmıştır. Ama inanç esaslarıyla alakalı pek fazla bilmiyoruz. Hani kimliklerini sakladıkları için dolayısıyla bununla birlikte inançlarını da saklamışlardır. Ben daha önce Lübnan'a geldiğimi söylemişimdir. Buralara defalarca gelmiş birisi olarak ve Dürzilik hakkında biraz okumuş birisi olarak bazı şeyleri biliyorum. Ama bu bildiğim şeyleri ona soracağım. Doğru mu değil mi diye. Eğer doğruysa veya yanlışsa önemli değil. Kusura bakmayın ama sizlerle paylaşmayacağım. Çünkü gizli tutuyorlar. Ben de burada alemi YouTube'a anlatacak halim yok. Dolayısıyla bu video hem hoşunuza gidecek diye düşünüyorum. Çünkü normalde göremeyeceğiniz veya görülmesi çok zor olan yerleri göstereceğim. Hem de gıcığınıza gidecek çünkü bazı bilgileri anlatmayacağım. Şeyhimizin evine geldik. Burası salon mu, selamlık mı, misafir ağırlama yeri mi tam anlamadım ama şöyle birkaç bir şey göstermek istiyorum. İstanbul'a gidip gelen birisi olarak oradan hediyeler getirmiş. Galata Kulesi, İstanbul hatıraları, Sultanahmet. Şöyle de bir odası var. İkramlara bak, ikramlara. Aa, senin istediğin şey? Hurmalı herhalde. Şurada da reyhan tatlısı mı oluyordu bu? Ay babam. Her şeyden vazgeçebilirim ama kahve önemli arkadaşlar. Evet, maneyişimizden sonra yalnız burada maneyişte etli var, zahterli var, peynirli var. Peynirleri bayağı tuzlu. Burada da yeşilliği var. Şimdi gelelim tatlı faslına. Kek, reyhan tatlısı herhalde. Şu kurabiyenin içinde hurma yok. Hurmalı zannettim. Hurmalı olsaydı 10 numara 5 yıldız olurdu. Sıkıntı yok. Bu da güzel. Taptaze. Hadi yiyelim bismillah.
أهلا وسهلا. Welcome, welcome to you. Welcome.
Thank you very much.
To the
Şu görüntünün güzelliğine.
Welcome to أستاذ Ahmet.
Kahve mühim cidden. Kahve çok, çok önemli.
هذه مرة أنا مش هكتر كثير. أستاذ Ahmet.
No, thank you. Şükran. Şükran, şükran. Halas.
خلاص؟
Hiçbir şey olmasın. Sadece bu olsun. Yeter. Ceviz. Oo. Aman Allah'ım. Merkezden merkez.
الدروز.
Merkezden Dürüz.
لا، وليد جنبلاط هو رئيس الدروز وهذا منزله.
Aha, okey. Dürzilerin başı burada kalıyormuş. Ana binaları diyebiliriz.
كثيرا.
Huve yuhibbul etrak.
Yes.
Türkleri seviyormuş.
من أسبوعين 10 يوم كان مع أردوغان.
Aha. Huve.
هو.
Birkaç hafta önce Türkiye'deymiş. 10 gün kalmış orada. Aman Allah'ım, manzaraya bakın. Şu güzelliğe. Arkadaşlar şu aşağıda fışkıran zeytin ağacının yaprakları, aşağıda zeytinyağı yapıyorlarmış.
Picture.
Köpeğe bak hele. Senin cinsiyetin ne ya?
Come here, come here.
Allah ve el insan. Burada da şey yazıyor. Huvel evvel vel ahir vel zahir vel batin.
Şeyhimiz Amir Zeynettin.
أهلا أهلا وسهلا بكم. Welcome أستاذ Ahmet.
Şükran.
Welcome to Denmark. Turkish.
Turkish now.
Yes.
Yani misafirperverliğinden dolayı kendisine çok çok teşekkür ederim. Gerçekten bizi çok iyi karşıladı. Allah razı olsun kendisinden. Yedi, içirdi, gezdirdi. İnşallah ben de onu Danimarka'da misafir ederim. I hope I will see you in Denmark.
إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله.
İnşallah.
Thank you. Thanks. Thank you. Thank you. Welcome to
Aşırı mübarek insanlar, Lübnan dağlarındayken uğramadan geçilmemesi gereken bir saray var. Beyteddin Sarayı. Gelmişken bunu da size göstereyim dedim. Bu saray bana aşırı derecede Topkapı Sarayı'nı andırıyor içerisini. Şimdi birazdan içeri girip sizin için görüntüler çekeceğim. Yani haremlik bölümü olsun, efendime söyleyeyim, hamamı olsun, selamlık kısmı olsun. Bunların hepsini Topkapı Sarayı'nda da görebilirsiniz. Onun için eğer orayı gezdiyseniz yeni bir şeyler çıkmaz sizin için. O yüzden biraz sonra görüntüler konuşacak. Bu saray 1788 yılında inşaatına başlanmış ve 30 yıl sonra 1818 yılında inşaatı bitiyor. Uzun yıllar boyunca Osmanlı Devleti burayı devlet binası olarak kullanıyor, bölgedeki devlet binası olarak. Ondan sonra Fransızların eline geçiyor. Fransızlar kullanmaya başlıyor ve 1943 yılından itibaren ise Lübnan Devlet Başkanı'nın yazlık evi olarak kullanılıyor. Ama bir kısmı halka açık müze gibi ve burayı ziyaret edebilirsiniz. Sadece müzelik bölümünü gezseniz o bile yeter. Diğer bölümünü giremiyorsunuz zaten. Girmeseniz de olur. Çünkü gezilecek, görülecek bayağı bir şeyi var bu Beyteddin Sarayı'nın. Yani Lübnan dağlarındaysanız, Deir el-Emer bölgesindeyseniz kesinlikle ziyaret edin. Arkadaşlar şimdi Lübnan'da savaş olmuştur, iç savaşlar olmuştur, başka savaşlar olmuştur. Bu doğru. Ama dünyaya örnek olabilecek davranışlarda da bulunmuştur Lübnan halkı. Birlikte yaşamak, coexistence dediğimiz. Mesela Deir el-Emer, prens ve prensesler şehri olarak biliniyor ağzımdan şimdi o kaçtı, doğru. Ama söylemek istediğim o değildi. Söylemek istediğim burada Dürziler olsun, Hristiyanlar olsun, Müslümanlar olsun, farklı mezheplerden insanlar olsun, yıllarca huzur içerisinde birbirleriyle iyi geçinip yaşamışlardır. Tabii Lübnan dağlarında zaman zaman olaylar olmuştur. Hatta şöyle bir laf da var. Eğer Lübnan dağlarında güven varsa, huzur varsa ülkede huzur var anlamına geliyor diye. Şimdi devam ediyoruz. Eski Deir el-Emer'in sokaklarından yürümeye devam ediyoruz. Kamerayı çevireyim. Beni görüp ne öreceksiniz?